19 Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle siz muhtarlarımıza şükranlarımızı sunmak adına düzenlemiş olduğumuz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İzmit Belediye'miz bizleri her Muhtarlar Günü'nde bir araya getirdi. Bundan sonra da getirmeye devam edecektir. Ben aday olmayan arkadaşlarla yaşam boyu mutluluk diliyorum. Seçime girecek muhtar arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. İnşallah seçimden sonra yine bir araya gelmek dileğiyle diyorum. Saygılar sunuyorum.
Kentimize hizmet etme noktasında fedakarlıkla çalışan, gecesini gündüzüne katan, halkı için hizmeti mahallesine götürmek adına elinden ne geliyorsa yapan, bir çivi bile çakıyorsa Allah razı olsun dediğimiz bütün muhtarlarımızın emeğine, yüreğine sağlık. Bir kentin gerçekten büyüyüp gelişmesinde, yaşanabilir bir şehir olmasında sadece belediyeler yetmiyor. Sizler de halka ulaşmada, onların sıkıntılarına nail olmada ya da mahallelerimizdeki eksiklikleri tamamlamak için gerçekten siz değerli muhtarlarımıza ilk elden, çünkü vatandaşımızdan önce muhtara ulaşıyor, bizden önce size geliyor. O yüzden de ilk elden her zaman muhtarlarımıza ihtiyacımız var. Özellikle bu geçtiğimiz süreçte nasıl mahallesi için çırpındığını, yıllardır yapılamayan birçok işi yapabilmek, yaptırabilmek için nasıl kapıları çaldığınızı, nasıl bunun için uğraştığınızı en yakın şahitlerinden bir tanesiyim. 19 Ekim sadece bir gün olarak değil, fedakarlık ve samimiyetin, birlikte yaşama iradesinin, komşuluk hukukunun da kutlandığı bir gün olarak görüyoruz biz. O yüzden de 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü gerçekten önemsiyoruz ve her sene aksatmadan bu birlikteliği daim kılmak adına da çabaladığımızı bilmenizi istiyoruz. Bu akşam özellikle aslında sizlerle birlikte daha eğlenceli bir akşam geçirmeyi istedik ama malum Filistin'deki olaylar nedeniyle eğlence kısmını kaldırmak zorunda kaldık. Malum tüm dünyanın gündemi bizi de ilgilendiriyor fazlasıyla. O yüzden bir yerlerde çocuklar, kadınlar, insanlar yok yere ölüyorsa, bir zulüm varsa zulmün olduğu yerde bize de eğlenceli kutlamak yakışmaz dedik. Muhtarlarımızın da bu konudaki hoşgörüsünü ve bu konudaki vicdani duygusunu bildiğimiz için özellikle sadece bir yemek yiyelim, birbirimize olan duygularımızı paylaşalım, böyle bir soframızı paylaşalım istedik. Bir kez daha hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gününüzü, haftanızı kutluyorum. Tekrar hepinize başarılar diliyorum efendim, saygılarla.
Hakkınızı helal edin. Benden de helal olsun.
Gülümseİzmit, gülümse.